İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay, güzel, boncuklu bir modelle geldim. Hanımlar, renk olarak gül kurusu ve gold renk boncuk kullanıyorum. İpim yine leylak, kumaşım ise yine demor şifon kullanıyorum. Tabii ben bu oyayı tek renk yazmalara yapabilirsiniz. Daha güzel durur. Ve ben hemen oyamın yapılışına geçiyorum. Geçmeden önce ipimi de söylemek istiyorum hanımlar. Her videomda söylüyorum. Leylak ip kullanıyorum. Çünkü leylakla işlemesi daha kolay oluyor. Ve hemen yapılışına geçiyorum. Hanımlar, bu şekilde oyamı tutuyorum, yazmamı. İpimin uzun tarafını alarak şöyle baş parmağımla tutuyorum. İğnemi bir zürafadan geçirip bu ipim üstte kalacak şekilde alttakini iki kere doluyorum. Doladıktan sonra şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Şöyle bakın. Burada ipimiz çok az kaldı. Orayı tutup bu şekilde ipimi sabitledim. Tekrar bir zürafama batıyorum. Bir, iki kere doluyorum. Bir zürafa yaptım. Başlangıçta bir zürafa yapalım. Ondan sonra modelimize geçelim. Yine bir ileriye bir tane zürafa daha yaptım. Zürafaya batıyorum. Buradakini üste atarak geriye dönüyorum. Şöyle. Buraya bir kere doladım hanımlar. Bakın şöyle bu iki parmağımla şuradaki ipimi tutuyorum. Şöyle parmağımı üste koyacağım için görünmeyecek. Tuttum, bir tane pırpırımı yaptım. Sabit tutarak ipimi çektim. Tekrar zürafamdan battım, bir kere doladım. İki parmağımla ipimi tutarak bu şekilde boyutunu ayarlayıp çektim. Yine bir tane daha. Yine parmaklarımın arasında pırpırın boyutunu ayarlayıp çektim. Ve yine bir tane daha pırpırımı yapmış oldum. Toplamda 4 tane pırpır yaptım. Hemen bir ileriye bir zürafa. Tekrar bir tane daha. Bir tane daha. Toplamda 3 tane zürafamı yapmış oldum. Şimdi dördüncü zürafayı da yapalım.
Dördüncü zürafayı da yaptım hanımlar. Yine dörde batarak, dördüncüye batarak geriye dönüyorum. Burada tekrar zürafama batıyorum. Bu iki parmağımla şuradaki ipimi tutuyorum. Şöyle. Bakın ipimi tutarak boyutunu ayarlıyorum. Ayarladım. Şimdi bakın tam sıkmadım. Şöyle bastırıp tam sıkıyorum. Tekrar bir tane daha, bir tane daha ve son olarak bir tane daha. Şöyle yine 4 tane pırpırımı yaptım. Hanımlar yine aynı şekilde arası için 4 zürafa, 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zürafaya batarak yine geriye gidiyorum. Şöyle. Hanımlar yine aynı mantıkla devam ediyoruz. Bunu da yapıp diğer kalanları ayrıyeten yapacağız. Yine zürafama batıyorum. Burada 4 tane pırpırımı yapıyorum. Şöyle. Şöyle yine 4 tane pırpırımı yaptım. Aynı şekilde 4 zürafa, 4. zürafanın içine dönüp pırpır yapıyorum. Hanımlar mantık aynı. Bu şekilde ilerleyip geliyorum. Hanımlar bu şekilde bakın şöyle göstermek istiyorum. Birazcık ilerledim aynı mantıkla. Şimdi boncuklarıyla beraber yapacağız. Şimdi yine ipimi taktım. İlk yaptığım pırpırıma şöyle ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Şöyle. Bakın bu sırada bir zürafa, pardon, bir dolayıp zürafa yapıyorum. Sadece bu sırada her bir pırpırın üstüne bir zürafa şöyle. Bakın toplamda 4 tane pırpırım var. 3 tane zürafam oluşmuş oldu. Şimdi bu sırada boncuklarımdan alarak devam ediyorum.
Şöyle bir boncuk alıyorum. Geçiş yaparken, diğer pırpıra geçiş yaparken bir boncuk aldım. Boncuğumu bakın yine iğnemi geçirdim. Boncuğum iğnemin solunda kalıyor. Bir kere doladım. Bu şekilde bir zürafa yaptım. Tekrar 1, 2, 3 tane zürafa yaptım. Araya da zürafa yaparak devam ediyoruz. Yalnız boncuk alıyoruz aralarda. Bakın sadece aralarda boncuk alıyoruz. Bir boncuk aldım. Yine şöyle geçiş yaptım. Tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Hanımlar kısa bir parça yaptım ben ama siz yazma yapacağınız için altını bitirmeden üst modeline geçmeyin. Altı tamamen yazmanız bitsin. Ondan sonra üst modelinize geçin. Şöyle. Bu şekilde bu sırayı şuraya kadar gelip devam edip gelelim. Hanımlar bu şekilde sıramın sonuna yaklaştım. Şöyle bakın yine aynı mantıkla devam ediyorum. Düğümleme oluştu burada. Böyle olduğunda hanımlar ipinizi kesmeyin. Bu şekilde çünkü açılabiliyor. Şöyle açtım. Burada zürafalarımı yine yaptım. Şuradan ipimi koparıyorum hanımlar. Yazmanın sonunda ipinizi koparın. Tekrar ikinci sıraya geçiyoruz. Burada ipimi kopardım. İkinci sıramızda da pek farklı değişen bir şey olmuyor hanımlar. Sadece eksiltmeler oluyor. Zaten eksiltmeler de devam ederken oluyor hanımlar. Şimdi bakın zürafanın üstüne ipimi sabitliyorum. Şöyle. Çekemedim.
İpimi sabitledim. Burada şöyle biraz yakınlaştırayım. Bakın zürafaya batıyorum. Çift dolayıp bir zürafa yaptım. Tekrar ikinci zürafaya batıyorum. Çift doluyorum bu arada. İkinci zürafamı yaptım. Şimdi burada zürafa yapacağım yer kalmadı. İki tane boncuğumu alıyorum. Birinci sırada bir boncuk almıştık hanımlar. İkinci sırada iki boncuğumuzu alıyoruz. Bakın şuraya. Buradaki zürafaya batarak bir iki kere doladım. Şöyle yaptım. Tekrar ikinci zürafaya battım. İki kere dolayıp bir zürafa daha. Kalan sıralarda yine iki kere dolayıp devam ediyoruz. Yine bakın tepede iki zürafa olarak devam ediyorum her sırada, çünkü eksiltme oluyor hanımlar. Yine buraya iki tane boncuk. Şöyle boncuk alırken biraz zorlanıyorum. Şöyle iki kere dolayıp devam ediyorum. Bir, bir ileriye, 2. Tekrar iki boncuk. Her sırada boncuklarımız çoğalıyor. Sıralarımız ise zürafalarımız eksiliyor. Yine şöyle. Hanımlar bu sırayı da bu şekilde devam edip sıra sonuna kadar gelelim. Hanımlar yine bu sırayı bitirdim. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Yine bu zürafamın tepesine ipimi sabitliyorum. Şöyle. İpimi sabitledim. Buraya bir zürafa. Bakın son zürafa. Bir zürafa kaldı. Şimdi bu sırada 3 tane boncuk alıyoruz.
Bu şekilde 3 boncuğumu aldım. Şuraya. Bakın bu sıra da bu şekilde oluyor. Şimdi yine buraya bir zürafa. Yine 3 tane boncuk. Bir zürafa daha. Yine 3 boncuk. Hanımlar bu sırayı da 3 boncuklu yaparak sıramızın sonuna gelelim. Hanımlar bu sırayı da tamamladım. Yine buraya bir zürafa yapıyorum. Ve buradan ipimi koparıyorum. Şöyle. Bu arada yazma yaparken ortalarda koparmanız gerekecek. Kopardığınız yere ipinizi sabitleyip devam edebilirsiniz. Benim sıra sonu gibi göründüğü için şurada koparıyorum. Ama şurayla devam etmiyorum. Sizin kopardığınız yerde yine ipinizi sabitleyip devam etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi yazma yapacaksanız. Yine son sıramız hanımlar. Yine bu zürafanın tepesine ipimi sabitliyorum. Sabitledim. Burada bakın zürafa yapmıyoruz. Son sırada zürafamız kalmıyor çünkü. Son sırada 4 tane boncuğumu alarak devam edeceğim. 4 boncuğumu aldım. Bakın bu sırada şöyle şuraya batarak devam ediyorum. Hanımlar bir de sıkmayın. Sıkarsanız modeliniz güzel durmaz. Bu şekilde bu sırada da yine 4 boncuk şöyle yine şuraya batarak geniş bırakıp devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirip gelelim.
Hanımlar, son sıramı da bitirdim. Modelim şöyle yapalım. Boncukları bu tarafa getirelim. Modelimiz bitti. Modelim bu şekilde oldu. Arkası da bu şekilde. Dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Benim elimde bu renkler vardı. Bu şekilde uygun görüp yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.